Harikasın. Birinci durak.
İkinci durak, üçüncü durak, dördüncü durak Ali Bey Adası gezinti molası.
Tamam. Tamam. Tamam.
Altı buçukta da akşam son buluyoruz burada.
Tamam, okey.
Tamam.
Uhu, Pürçüklü T V. Merhabalar. Bugün sizi Ayvalık'ta tekne turuna götüreceğim ve Ayvalık'ın güzel koylarında güzel zaman geçirmenin tadını çıkaracağız hep birlikte, Pürçüklü ailemle ve sizlerle. Gün boyunca yapılan aktiviteleri size az az çekeceğim ve şimdi turla ilgili birazcık size bilgi vermek istiyorum. Turun fiyatı elli lira kişi başı, küçük çocuklara on iki yaşına kadarı da yirmi beş lira yarı yarıya. Ve şimdi hareket ettikten sonra öğlen yemeği var. Öğlen yemeğinin içinde makarna ve balık var. Kaptan doyasıya dedi. Onu size sonra daha malumat vereceğim. Akşam on bir buçukta başlayarak akşam altı buçuk yediye kadarı tur devam ediyor. Şimdilik size iyi seyirler. Şöyle bir gemiyle. Bir merhaba deyin bakayım. Mutlu musunuz? Neden? Gününüz güzel olmasın mı? Olsun mu? Haydi iyi eğlenceler size. Devam edeyim azıcık çekmeye. Herkesin kendine göre bir meziyeti var. Yusuf çok becerikli bir usta ama konuşmaya gelince <laughs> lafı ağzından çengelli almak lazım. Ama olsun, her güzelin bir kusuru vardır. Benim de bir sürü kusurum olduğu gibi. Hayatta en büyük önceliğimiz sağlık olması lazım. Çünkü Covid'den önce ve Covid'den sonra hayatın ne kadar daha değerli olduğunu anladık. Çok zor günlerden sonra böyle bir videoyla karşınıza geçmek istedim. Güzel bir tekne turunu kendimize armağan ettik. Yani Ayvalık'a gelip de tekne turu yapmadan gidilir mi? Ve bunu çok büyük bir paralarla yapmıyorsunuz. Biz çok cüzi bir para harcadık ama çok güzel zaman geçirdik. <laughs> Kızçelerime bakın. Merhaba. Canım benim. Sana da merhaba güzelim. Tabii canım, sen de kalma. Hadi sen de bir merhaba de bakayım. Salla elini. Haydi. Ay çekingenim benim. Ve yolculuk başlasın.
Yuppi! Limandan çıktık. Ayvalık'ın sağ tarafında Cunda Adası ya da Ali Bey Adası. Sol tarafında da Hakkı Bey Yarımadası'ndan ileri doğru süzülürken kocaman bir havuzun içinde bulunuyormuşuk hissine sahip oluyoruz. Ta ki Dalaman adını verilen boğazdan çıkıp karşıda Tavuk Adası'nı, Çıplak Adası'nı ve diğer yirmi iki tane adacıklarla karşı karşıya kalana kadar denizde süzülüyoruz. yirmi bir adada tarım ve yaşam varmış, bir tanesinde yokmuş. İki tanesi hala satılıkmış ve on bir ada şahsa aitmiş. Çünkü ihtilal zamanında, yani seksen yıllarında bir sürü ada yani çok komik rakamlara satılmış. elli yüz milyar diye böyle efsaneler dolaşıyor. Ve Ayvalık'ta birkaç tane adamın iki üç tane adası varmış. Yani sadece, e, böyle şeyleri burada duyduk. Ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyorum ama yani, e, bir efsane olacağını sanmıyorum. Yavaş yavaş ilerliyoruz ve kaptanın bize söylediği üç tane yerde yüzme molası vereceğiz. Ondan sonra da bir gezi molasından sonra Cunda'da altı buçuk gibi Ayvalık'a döneceğiz. Ama inanın hepsi, yani vapurdaki mi teknedeki mi nasıl desem buna ne denir? Herkes o kadar coşkulu ki kimse yerinde duramıyor, kıpır kıpır ve denizin içinde yani sessizliği yaşamamız gerekirken bu müzik insanın kafasını şişiriyor desem yeridir. Bütün tekne turunun tek sevmediğim yanı bu oldu. Yoksa bu güzelliklerin arasında daha sessiz, sakin de süzülebilirdik. Ama tekne turunun da özelliği bu dedi bana oradaki rehber ya da gene işte şovmen mi ne denir, animasyoncu çocuk, bizi eğlendiren. Yani şikayetçi olmayalım. Ona göre süzülüp gidelim bu lebideryanın içinde ve anı yaşayalım. Videonun başında dediğim gibi içimizdeki sessizliği dışa vurdurabiliriz istersek. Bu gürültünün içinde nasıl olacağını şimdi çoğunuz merak ediyorsunuz ama ben o gürültüyü sizin için susturdum. <laughs> Olsun, ne yapalım? Kimi zaman böyle şeyleri idare etmek zorundayız. Küçük küçük adacıkların kenarından geçerek Tavuk Adası, Çıplak Adası, irili ufaklı adacıklar bizi kucaklar gibi karşılıyor. Uzaktan da olsa burada olmanın verdiği mutluluk böyle insanın içinde değişik bir duyguya sahip ediyor.
Bunları hepsini sizinle paylaşırken inanılmaz bir coşku oluşuyor içimde. Hele gurbetteki Türklere armağan olsun bu deniz görüntüleri. Ya da gene Türkiye'de birçok yerde deniz olmayan canlarıma armağan olsun diyelim. Gerçi denizin kenarında yaşayıp da ayağını bile denize sokmamış çok insan var Türkiye'de. Bu da çok şaşırtıcı. Yani birçok insan denizden hoşlanmıyor. Ama olsun. Biz şimdi bulunduğumuz yerin güzelliğini ve mutluluğunu yaşamaya devam edelim. Birazdan Karaada'ya gelince mola verilecek ve orada büyük ihtimal bir öğlen yemeği olacak. Ondan sonra yüzme molası ve full gaz eğlence devam edecek. Ben arada bir böyle size yani bulunduğumuz yeri anlatarak devam edeceğim videoya. Yaklaşmak üzereyiz. Karşıda gördüğünüz yer Karaada. Bu görünen adacıkta Midilli. Ne kadar yakınız bakın Midilli'ye ve karşıda Kaz Dağları. Birçok Ayvalıklı bu Karaada'dan Ayvalık'a göç etmiş rehberimizin dediğine göre. Onun da dedeleri buradan gelmiş. Yani Ayvalıkların kökeni bu Karaada'danmış. Ve yaklaşıyoruz. Birazdan mola. Keşke denizin sesini şu anda size yansıtabilseydim. Çok güzel. Böyle mışır mışır uyuyan çocuk gibi garip bir dalga sesi oluşuyor teknenin altında. Bir sürü tekne turları var. Sadece biz değiliz. O yüzden bakıyorum bizim sağımızda solumuzda aynı gürültüyle ilerleyen başka tekneler de var. Yani yaz sezonu bu konuda insanlara bayağı bir gelir oluyor. Yani teknelere olan insanlara. Kışın da yazın kazandıklarını yiyorlar. Her işte böyle sürprizler olabiliyor. Geldik. Şimdi demir atıldı ve yüzme zamanı. Tabii bizden önce de bakın kimler inmiş denize. Aman korktular, kaçtılar.
Suya bakın. Görüyor musunuz? Nasıl bir renk, nasıl bir derya. Ay, inanılır gibi değil. Keşke hiç kirletmesek. Keşke bütün dünyada, bütün gezegende denizler bu kadar temiz ve berrak olsa. Değil mi? Ve eğlence zamanı. Müziği bir açtılar, bir açtılar ve hepimiz coştuk. Bakar mısınız? Eğlenmeyen yok. Tabii bu bir buçuk saate yayıldı ve bir görün burası hiç insansız kalmadı. Hoplayana mı bakarsınız, zıplayana mı bakarsınız? Yani bir sürü bir sürü böyle güzel anılar oldu, yarışmalar yapıldı. Sonra da tabii ki yemek zamanı. Burası ikinci mola yerimiz. Yelice Adası. Herkes kendini serinlemek için denize attı. Sahira azıcık rehberin açıklamasından ürktü. Çünkü şey dedi, motorlar tamamen durmadan lütfen atlamayın. Çünkü sizi yani pervane içine çekebilir. Sahira'nın kafasında bu yer etti ve kesinlikle çocuğu suya atamadık. Hiçbir şekilde girmedi. Artık Cunda Adası'na yaklaşırken dedi ki keşke girseydim, öyle yapsaydım, böyle yapsaydım. Anneciğim geçti dedim artık bir dahakisine. Nasıl manzaraya baksanız ya, uçsuz bucaksız. Babası ve kızcağım. Ve buradan da yavaş yavaş ayrılıyoruz. Hoşça kal Yelice Adası.
Bir sonraki durak Maden Adası. Ve bu üçüncü ve son durağımız. Yani yüzmek için. Ondan sonra Cunda'ya gidilecek. Orada da bir gezi molası verilecek. Ve tur sonlandırılacak. Nasıl şimdi denizden uzak olanlar serinliyor musunuz bu görüntülerle? Hay insan böyle oluyor ya zaten bir şey izlerken. O duyguyu o anda yaşamaya çalışıyor. Yusuf da atladı. Perisa da atladı. Ama dediğim gibi Sahira kesinlikle cesaret edemedi. Suyun dibine bakın. Yani neredeyse dört beş metre derinlikte bir yer ama yani iki üç metreye kadar görülüyor su. Çok temizdi. Yani bayıldım. Hiç sudan çıkasım yoktu. Dediğim gibi diğer tekneler de demir attı. Hı hı, merhaba. Yusuf Sahira'ya bekçilik yapıyor. Ben de arada bir çekim yapmak için denizden çıktım. Ama video çeksem de her anı yaşamak istiyorum. Yavaş yavaş buradan da ayrılacağız şimdi. Anons edildi. Bakın şimdi parti tekrar başladı. Halaylar çekiliyor. Hop hop hop. Çok eğlendik, çok.
Ve ver elini Cunda Adası. Artık bu nedir adı? Baş şişirici müzik kesildiğine çok seviniyorum. Bakın sessiz, sakin. Böyle de bir tur olabilirdi. Ama olsun. Yapacak bir şey yok. İdare etmek lazım. Biri müzik ister, biri müziksiz. Ama herkes mutlu olabiliyor bir şekilde. Ve tekne turunun sonuna geldik. Şimdi müzik çalmadığı için sizin için canlı canlı konuşabiliyorum. Ama bir öncekileri seslendirme yapmak zorundaydım. Çünkü telifli müzikler çalıyordu teknede. Cunda Adası yani Ali Bey Adası'ndan sonra Ayvalık'a doğru geri dönüş başladı. Ve harika bir gün geçirdik. Siz de beğendiğinizi umuyorum. Ayvalık'a yolunuz, yolunuz düşerse mutlaka Veysel Kaptan'ın teknelerinle tura katılabilirsiniz. Hizmet çok güzeldi. Bayıldık ve mutlaka bulunduğunuz ortamlarda hangi kasaba olursa ya da hangi deniz olursa olsun tekne turlarına denize gidip koyların tadını çıkarmak ve denizin tadını çıkarmak çok ayrıcalıklı. Bugünlük <laughs> bence bu kadarı. Tatille işi birazcık gene harmanladım. Ama çok güzel iki üç gün tatil yaptık çoluk çocuk. Ve bu gece İstanbul yolcusu. Ay İstanbul diyorum. Ve Çanakkale yolcusu kalmasın. Eve dönüyoruz. Beğenileriniz bol olsun. Yorumlar ve sorular altına merak ettiğiniz konularla ilgili. Şimdilik hoşça kalın. Pürçüklü T V ile kalın. Seviyorum sizi pürçüklülerim. Bay bay.